Cins dergisinde sizinle yapılan röportajda işte modern toplumlarla ilgili bir soru gelmiş. Ben soruyu da size bırakayım. Cevabı da sizden yeniden alalım hocam. Soru neydi, cevap neydi? Onu da <laughs> seyircilerimiz duysun isterim. Çok hoşuma giden bir şey o.
Soru şuydu, yani tek bir cümleyle modernite nedir diye soracak olsak ne dersiniz diye sormuşlardı. Ben de tek cümleyle modernite insanın bedene indirgenmesidir diye cevap vermiştim.
Çünkü?
Çünkü aslında bu Locke'la ilgili bir problem. Bugün yaşamın temeline alınan mülkiyet eğer modern beden teorisi olmasaydı bu kadar kesin bir şekilde oluşturulamazdı. Bugün bütün hayatı, toplumu, insanı kuran o mülkiyetçi yaklaşımın temelinde insanın bir bedenden ibaret olduğu fikri yatıyor. Ruhu kabul ettiğinizde işte o mülkiyeti de artık o gözle bakamıyorsunuz aslında. Bu dünyadaki mülkiyetin anlamı da farklılaşıyor, insanın anlamı farklılaşıyor, düzenin anlamı farklılaşıyor, hayatın anlamı farklılaşıyor. İnsanı bedene indirgemeden onu modern yapmak mümkün değil.